Dostlar selam. Bugün sizlere Polonya'daki en meşhur spor salonlarından birini göstereceğim. Benim spor salonum My Fitness Place zincir spor salonu. İçerisini göstereceğim. Antrenmanımdan kareler göstereceğim. Buradaki spor salonu düzeninden bahsedeyim. Multisport kart diye bir şey kullanıyorum. Onunla spora gidiyorum. Burada çoğu şirket çalışanında bu multisport karttan var. Bu neredeyse tüm spor salonlarında geçerli. Bazı yerel ve bazı marka spor salonları hariç çoğunda geçerli. Ve diğer işletmelerde de geçerli. Sosyal aktiviteler için atıyorum. Bazı havuzlarda, bazı göllerde falan, bazen saunalarda falan geçerli. Bunun ücreti 250 zloty falan ama çoğu işveren büyük bir kısmını ödüyor. Benim işverenim mesela büyük bir kısmını ödüyor. Ben aylık 38 zloty ödüyorum sadece. Yani bu çok diğer işverenlerin de payları değişiyor. Nasıl ödedikleri falan. Şimdi içeride görüşürüz. Ne dziękuję. Bir QR kod okuttum. Girdim içeri. Bu kardiyo yerini hiç kullanmadım hayatımda burada. Aşırı da pis kokuyor. İnsanları yargılamıyorum ama herkesin teri dökülüyor. Leş gibi kokuyor yani. 5 dakika bile duramıyorum orada. Soyunma odasını göstereyim. Burada bazen hemen aynayı gördüm dayanamam biceps. Burada bazen çıplak insanlar görüyorum. Bugün şanslısınız, siz görmediniz. Bazen dolaşıyorlar öyle. Bu garip yani burada Polonya'da. Bana garip, insanlara normal geliyor yani. Neyse başlayalım. Azer Baba'dan aldığımız gazla Bismillah deyip antrenmana başlıyoruz. Burada lat pull down yaptım biraz. Çekiş antrenmanı bu. Bununla başladım. 3 set yaptım. Bu son set. Son tekrarlar biraz saçma gözükebilir. Bu hareketi yanlış yapıyorsun diyenle bozuşuruz yorumlarda. Hadi bir daha. Hı. Tamam yeter. Yeter lan.
Herkesi çekemedim. Tüm spor salonunu gösteremedim. Çok kalabalıktı. İnsanların yüzüne tutmak istemedim kamerayı böyle. Benim olduğum yerde göreceksiniz. Burası serbest ağırlıkların olduğu yer. Güzel yani burası bayağı. Yeteri kadar ağırlık mevcut. Bir bu kadar da bunun yan tarafında var. Burada Allah rızası için row yapıyorum. Bunu yanlış yaptığımı söyleyenler olabilir. Savunamam. Bunu biraz savurarak yapıyorum. Ben çok gelişmek istemiyorum. Çok fazla kas istemiyorum. O yüzden bunu biraz yamuk yapıyorum. Düzgün yapmıyorum. Bu da son set. Ama biraz da enseye doğru şöyle, oh, bir iki tekrar da trapeze. Hadi yallah. Burada da oturarak row yapıyorum. Burada hep son tekrarları çektim. Son setleri çektim. Yine sonuna kadar zorladım. Bu gibi platformda 2-3 tane var. Bayağı yeterli. Genelde sıra beklemiyorum burada Polonya'da. Bu gym'de en azından söyleyeyim. Bir şey yapmak için. Hadi biraz daha zorlayayım. Bas lan bas. Bu güzel bir setti. Bunu bayağı beğendim. Bayağı iyi hissettim. Buna da yanlış yapıyorsun diyenler çıkabilir. Çıksın. Ha, burada da bir de bunu trapeze vursun diye yapıyorum böyle. Hiç kimse de görmedim bunu böyle. Hissiyata dayalı yapayım dedim. Hoşuma gitti. Buradan ilk defa kaydettim. Bakınca trapez dışında her şey çalışıyormuş gibi gözüküyor da ben trapezi hissediyorum. Güzel yani. İyice yatıp arkaya takınca böyle iyi hissettiriyor. Hemen kibar olalım, çıkaralım ne taktıysak. Burada biraz biceps yapıyorum. Sırtı bitirdim. 3 hareket yeter. Adam olana çok bile. Bunu da bir hareket yaptım. Şöyle 3-4 set. Bu da son set yine gözükmemiş ama bu da iyi hissettirdi. Arkamda çocuklar beni bekliyor. Tam iş çıkışı saati olduğu için bir tık kalabalık. Ona rağmen çok bekleyen neden olmuyor yani böyle. Bas lan bir tane daha hadi. Bas. Daha var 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 bas. Ha, çıkmadı, yemedi. Burada da deadlift yapayım dedim biraz. Yine 3 set yaptım. Bu da son set.
Strap kullanıyorum. Ellerim açılıyor yani, kaldırmıyor artık videolarda. İyice hype'lanmışım. Kim bilir ne çalıyor kulağımda. Bir saat daha hali başlayamadı. Hadi bas. Kamerayı da çok güzel koymuşum. Kafa yok. Neyse. İdare edin. Bunda da 8-9 tekrar çıkmış olması lazım. Diyet devam ediyor. Güzel gidiyor ama ağırlıklar düşmedi. Yani arttırmaya devam ediyorum. Çok fazla kalori açığında olmadığım için aşağı yukarı 2000 kalori civarı besleniyorum hafta içi. Hafta sonu biraz arttırıyorum. Hadi burada biraz da trisepse, pardon trapeze vursun diye yani bırakınca kamerayı sarstı. Demek ki yeterince ağır. Bir de görelim ne kadar değişmişiz. En son güncellemeden sonra 1,5 ay, 2 ay geçti belki de. Bazı sağlık sorunları nedeniyle biraz aksadı diyet, spor falan. Tekrardan geriye döndük ama şu an belim sabah ölçtüm dün sabah 90 santim falandı. İlk başladığımda 97 idi. Bence güzel gidiyor. Yani kilom da 86'lı bir şeydi. Dün ölçtüm 81 falan çıktı. Belki kilo vermişim bayağı. Su attık. Hala gideceğimiz çok yol var. Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Acelemiz de yok. Merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak şu yağları atınca. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ben antrenmanı tamamladım. Eve gidiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz destek olursanız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bas.